Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir çoğunuzun bildiği gibi ya da bir yarınızın belki bilmiyorum. Ben Mehmet'in abisi, adım Mustafa. Mehmet'e bir sürpriz yapacağım. İşte bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Mehmet'in bu durumla ilgili hiçbir bilgisi yok. Mehmet'i bir şekilde dışarıya göndermeyi başarabildik. Akşama kadar bitirmeye çalışacağım. Bitirebileceğimi hiç bilmiyorum. Yani emin değilim açıkçası. Çok farklı şeyler yapacağım. Öncelikle ne yapacağımla ilgili küçük bir bilgilendirme vereyim istiyorum. Şöyle buyurun. Gördüğünüz gibi burası Mehmet'in odası. Yani küçük bir ofis diyelim hatta. Hani elimden geldi, elimden geldiğince işte bazı ufak tefek şeyleri update yapmaya çalıştım ama aklımda birçok farklı şeyler var. Öncelikle şu duvarla ilgili bir şey göstereceğim. Buraya bir yazı yazmayı düşünüyorum bir figür olaraktan. Ee, odanın rengini video ilerleyen sürelerinde göreceksiniz. Ondan sonra bu duvara veya arkada görünen şu duvara böyle göstereyim çeşitli bir figür. O figürle ilgili şu an aklımda herhangi bir, fikre sahip değilim. Bu bir yazı değilim veya hatta böyle bir şey ima eden bir şey değil. Sadece dekor anlamında bir şey. <laughs> Belki aynı şeyi şu duvara yapabilirim. Bu arada söyleyeyim alışık olmadığım bir durumun içerisindeyim. Anlayacağınızı umuyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Nasıl başlayacağımı hiç bilmiyorum. Öncelikle bu odadaki bazı malzeme çünkü boya yapacağım. Mehmet'in bilgisayarı vesaire onları toparlamam gerekiyor. Stole my heart of gold After my silver soul Can you take me? ilgili küçük bir taslak hazırladım kendime ne yapacağımla ilgili. E tabi ki bir çoğunuzun da bildiği gibi taşralı pes etmez. Bilmiyorum oradan net evet, görünüyor ki görüldüğüne inanıyorum. Bunu buraya bu şekilde yerden 74 cm yüksekliğinde çünkü masayı buraya koyacağımızda bir gün belki koyabiliriz. Kocamızda en azından yazı altta kalmasın istiyorum. En azından yazı görünsün diye düşünüyorum. İşte taşralı, pes etme bir şekilde bunu buraya yazmayı planlıyorum. Aklımda bazı planlar var, onları deneyeceğim. Şimdilik A planıyla devam ediyoruz. Devam edelim. Evet arkadaşlar küçük bir kaba taslağı böyle bir çıkarmaya çalıştım ama hani bilmem görebiliyor musunuz? T A S A A L I Evet bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür <laughs> Şimdi altta pes etme yazısını çıkaracağız. Yani her şey kağıtta ölçüldüğü gibi bilmiyorum kolay değil. En azından kap, yani küçük bir kaba taslağı çıkardık. Benim için daha basit oldu böyle çıkarmak. Okulda geometri dersinde anlamıyorsanız sizin için anlaşılması biraz zor olacaktır. Neyse bittiğinde güzel olacağını düşünüyorum. Biraz daha uğraşacağız çünkü bu harflerin içerisini e, bantlarla dolduracağız ki boyadığımızda o kısma boya yapışmasın diye. Daha sonra içerisine yaldız boyayla işte gri yaldız boya aldım. Boyanın kendisi gri. E, elimizde beyaz bir boya var hafif gri tonuna yakın. Bir de siyah boya aldık. İşte biraz karıştırıp renk tutturmayı düşünüyorum. Artık nasıl bir renk meydana gelecek ben de bilmiyorum. İstediğim ton gri. Neyse devam edelim. Zaten <laughs> altı görünüyor? Ben tamam, şişe yaptım I want you to jump. Like you trying to get stuck in the air. If you feelin' so late and don't care, sure they in her face in the mirror. Up in the air, I want you to jump. Up in the air, I want you to jump, jump. Like you trying to get stuck in the air. Uh -huh. In the air, <laughs> Like you trying to get stuck in the air I want you to jump like you' trying to get stuck in the air. If you' finna so little don't care. Should he beat in the face in the mirror? Up, up in the air. I want you to jump like you' trying to get stuck in the air. If you' finna so little don't care. Should he beat in the face in the mirror? Up in the air. I want you to jump, jump. I want you to chump, jump, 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 jump. Up in the air, I want you to be Like you trying to get stuck in it. Gotta get it, uh in the air. Yani eksik var mı onu da bilmiyorum. Sebebiyle i̇şte yani bittiğini düşünüyorum. Yani şimdilik yani Mehmet'in daha önemli eksikleri var. Yani birçoğunuz da bunun farkında aslında. O yüzden dolayı göreceksiniz, göreceksiniz. Ve bu arada bu duvarla ilgili çok ilginç bir görüntü meydana geldi. Dün yetiştireceğiz diye bir an getirdik. O yüzden çok kötü oldu. Yani kestirme dediğimiz yerleri bayağı hızlı bir şekilde yaptık. Burak gibi değil. O yüzden çok iğrenç bir görüntü meydana geldi. Normalde bu çizgilerin kalınlığı 2 santim. Şimdi ben gittim 1,5 santimlik kağıt bant aldım. Üzerine yapıştırdım. Görüyorsunuzdur şu an zaten. Tekrardan üzerinde boyayınca hani istediğim kalıp çıkacaktı bu sefer. Daha iyi olacak. Çünkü <laughs> çok iğrenç oldu böyle. Hani böyle idare eder diye düşündüm ama olmadı. Evet, neredeyse bitti sayılır. Şimdi Amazon'dan sipariş ettiğim ve Mehmet'in ihtiyacı olduğunu düşündüğüm ve Mehmet'in gerçekten sevebileceğini düşündüğüm bazı ürünler var. Onları göstereyim. Bir tanesi stil Series kontrol, kontrolcü. Kendime sipariş etmiştim bir adet. Mehmet'in hoşuna gitti. O yüzden bir tane de Mehmet'e aldım. Belki Mehmet'le yan yana oyunlar oynarız. Ve bu içindeki ürün işte bu şekilde. Evet arkadaşlar yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik yani bitti şu an Mehmet içeride oturuyor yani birazdan o içeri girecek bilmiyorum hani o kadar da büyük bir şey olduğunu zannetmiyorum ama yine de Mehmet'in tepkisini gerçekten çok merak ediyorum. Görelim Mehmet'in tepkisi nasıl olacak. Evet Mehmet taştıralım. <laughs> Valla yaklaşık bir buçuk gündür odama giremiyorum. Bir buçuk gündür büce çekemiyorum. Nasıl bir şey çıktı ortaya ben de bilmiyorum. Annem babam herkes girdi. Eve gelen misafirler bile girdi. Herkes güzel oldu güzel oldu diyor. Bakalım ben de merakla bekliyorum. O zaman gidelim. Bu kaç? Bilmiyorum ki Ya <laughs> Yok, Bu kaç bu kaç? Üç. Bu kaç? Beş. Tamam o zaman. Yanlış bildin hadi gel. Ananı satayım. Sakin ol sakin ol. Dürbekleşiyorduk oğlum. Odama sonra da gireceğim. Dur. <laughs> çok <laughs> heyecanlı istiyorum. Oğlum nereye gitti? <laughs> gel gel sesime gel. <laughs> of, of bok kokuyor içeri abi Nasıl bir boyla yaptın abi? Ne yaptın? Gel gel. Allah'ım bir defa odama giriyorum. Çok heyecanlıyım. <laughs> gel gel. Şöyle otur. Oğlum böyle candan aç seni. bok kokuyor ya. <laughs> gel otur. Otur. Şöyle otur. <laughs> <laughs> dur bekle. <laughs> dur. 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 Dur bekle. Dur bekle. Dur bekle. çok garip Dur bekle. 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 Dur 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 Mehmet'i böyle bir manzarayla karşılayacağız. Bitmemiş <laughs> olan taraftır. Dur. Tam böyle Bak böyle dur. Şöyle. <laughs> bekle. Bak tam böyle Hiç kıpırdama. Bak asıl büyük spizi gösteriyorum. Odanın en güzel yeri. Buraya ben çok uğraştım. Çok emek verdim. Kıpırdama kıpırdama. <laughs> dur. Adamın bekle. bir şey yaptı ya. Bekle dur. Bak böyle kal. Heh. Aç şimdi. Ona nasıl ki? Oğlum ne yaptın lan? Bu odanın tekrar düzelecek. Söylemiştim. Düzelecek bu. Bu başka bir şey. Bu düzelecek. O şey. Onlar nasıl diyeyim? Ben bu, bunu çok merak ediyordum, bunu böyle yapacağım diye. Tamam. Tam dediğim gibi olmuş ha. Çalıştır bilgisayarını. Ne oldu? Eee? Oğlum ne sikiliyim? <laughs> Arkadaşlar eğer aktüel videolar günlük 30 bin izlenmesi onurlu tutayım YouTube'u Şu kumanda ya Bu ne? Ee? Orada Aç Ne açayım? Yukarı tuşu en yukarıdaki çizgi tuşuna al Öbür e <laughs> Oha Oradaki Ortadaki yuvarlığa. E, yuvarlığa çevir yuvarlığa Bu kanama gibi oluyor Yuvarlığa çevir oğlum çok iyi olmuş lan. Ay şey gibidir abi üç Ne yazıyor şurada? Taşralı. Time. Vallahi arkadaşlar attığınız video, attığım video 31'i geçmezse. Oku oğlum bir daha oku şunu bir daha. Taşralı. Time. Taşralı. <laughs> Taşralı. Oğlum. Oha. Pes etmez. Ananı satayım. <laughs> E, bu E mi? Evet. Ben şunu görmedim. Şunu böyle biraz daha sanki şu şey sayımız daha güzel olabilirmiş. Yalnız abi çok iyi olasını. Ya yemin ederim çok iyi ya. Harbi diyorum bak ciddi söylüyorum. Bana da falan yapmıyorum. Harbiden çok güzel oldu. Başka bir sürpriz bir şey var mı? Kapat ama akılın dışında. Kapat kapat. Of <laughs> oh be. Yalnız ben şey zannettim bu. E, bu içine de bir şeyler döşersin diye düşündüm ama. Olmamış. İçine bir şeyler İyi bak bakalım orada ne var. Ha siktir. E bu da değişiyor o zaman. Değişiyor <laughs> mu? Yok o He? sabit renk. Ve sen e, ufak bir şey fark etmedin aslında. Kapat bilgisayarı. Tekrardan e? kapat tuşuna e, bas. Ya. Bir dakika dur. O kadar büyütecek bir şey değil. Çok güzel olmuş lan. Yemin ederim çok güzel olmuş. ha. <laughs> Kapattın mı bilgisayarı? Ay, burada da lag var. Ama bak nasıl çalışıyor fark etmedin. Yok artık. Yok artık. <gülüyor> <gülüyor> Çalıştık şimdi bir daha. bu, aylık gelen elektrik 600 bulacak herhalde bu sefer. <laughs> Oğlum bilgisayarla çalışıyor lan. Şöyle tişörtü çek oradan sandalyeye otur bak. O siktir dur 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 Burada ben? Burada ne dedim? sandalye. Oğlum. Yalnız çok iyi ya. Yalnız şey yapalım, buraya laminat döşetelim mi? Daha iyi olmaz mı? Olur. Bir dakika, ben bir şey merak ettim. Dur, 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 dur. O nasıl gözükecek? Bir saniye. Dur. Şimdi ışığı kapat bir. Bir dakika. Işığı kapattık. Şimdi şuradan OBS'i açayım. Oğlum çok iyi ya. Işığı kapattın. Evet, be. Işığı Mehmet, oraya Mehmet, oraya Mehmet oraya. Bey. <laughs> Çay, kahve ne istersiniz efendim? Ve ekstra kol aldım, bir tane daha kol aldım. Oyun kolu. Bu daha fazla geri gidiyor mu bu böyle? Biraz daha gider, açarsan. Açsak mı? Nereden açacağız onu? Alt taraftan. Ben uyurken, burada uyurum artık yani bundan sonra. <laughs> daha iyi. Hangisi o ya? Bu mu? Dur bir dakika. Altta. Hah, tamam. Hah, oh. Vallahi hiç yat, yatağı, yatağı hiç gerek yok. Ben direkt burada yatarım bu şekilde valla mis <laughs> İnternet kafelerden video çeke çeke nerelere geldik. Bu arada e, bunların hiçbirinde benim emeğim yok. Hep abim ve Serkan abi ikisi bir arada yaptı. Gayet de güzel olmuş. Elinize konuda sağlık. Cakes. Afiyet olsun. Teşekkür <laughs> ediyorum. <gülüyor> Yalnız şuraya da böyle bir şey, ışık, ışık yapsak daha da güzel olur. Ya. Yok oraya şey alacağız. Ne ee, süngerler ses yalıtımı süngerler var. aynen o yüzden dolayı orayı boyayacaktım vazgeçtim. Yalnız abi doğar doğar da çok, çok güzel olmuş ya ne yazdınız bunu nasıl sim. yazdınız anlatsana. Canım. Sim Sim. bak, bak nasıl şey yazdık şey? biliyor musun? Çok güzel olmuş ya. Onun, o yaldız boya pardon sim demişim. Harbi sanat eseri amına koyayım emrederim sanat eseri olmuş. Bak. Abi şöyle. Bir gerekiyor biraz. Şimdi, şu bantlar sökülecek herhalde değil mi? Yoksa öyle mi kalacak onlar? He? Bantlar sökülecek mi öyle Yok, mi Yok bantlar bu duvarı tekrardan boyayacağız. Niye? Ee, çünkü dün bitireceğiz diye biraz aceleye getirdik. Gördüğünüz gibi biraz böyle kötü bayağı bir kötü oldu. O yüzden dolayı e, tekrardan siyah noktanın üzerine hani siyah çizgilerin üzerine bunlar 2 santim. Bir buçuk santimlik bant çektim. Burayı tekrardan boyadığımızda tam istediğim figürü aynen, ortaya bu çıkaracağım. Ya mesela. yemin ediyorum çok güzel ya. <laughs> Bak, artık eskiden bu sarı sandalye vardı ki yıllardır normal sandalyeyle takladım. İlk defa bir oyuncu koltuğu. Bu arada bunu abim aldı, hediye aldı. Abime evet, de teşekkür ediyorum. Kırayım mı? Kır. İlk günden. Yalnız... Da... Oha lan. Harbi hala. <laughs> düşmen mi? düşmesin herhalde. şey yap ya, e, bu sandalyeyle fetiş falan nasıl olacak o işler? Abi bir dakika onu, onu düşün. Onları bir, onlar çok önemli, onu sandalye, test etmek. Sandalye Ne tür pozisyonlarda Şimdi falan? Şimdi arkadaşlar, yani. kusursuz bastığımızda şu pozisyon. Yani şu pozisyon bakın. Anladım. Yani eğer kusursuz Mitsisimya simya bastığımızda şu pozisyon. <laughs> Direkt çat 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 çat. Hiç acımak yok. Direkt çat çat çat. <laughs> bu pozisyon. Eee, eğer şey... <laughs> Kırılmadığını lan? İlk günden kırmayayım ne olur ya. Dur. Daha çok anılar yaşayacağız seninle beraber. İlk günden, ilk günden kırmayayım. Kafam gitti. Onu <laughs> sikeyim ne olmuş? Herkese <laughs> diyeyim. Zaten... Dur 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 dur. Güzel, güzel. Tamam. Evet bak odama ilk misafirim gelmiş. Göster örümcek. O, o benim arkadaştı ya kanki. Kanka beraber, ne yapıyorsun? İyi misin? Atlar üstüne. İyi misin? Destap <laughs> sen, or sen orada kal. Sen orada kal. Evet. Yani. Uzun soluklu bir çalışmanın sonundan gelmiş. Yani olduğum... bir, bir, buçuk günde falan yaptılar hemen ama. Ki Aynen. ilk günü Serkan abiyle beraber yaptılar. İkinci yani bir buçuk, ikinci gün oldu bu. İkinci günü de abi tek başına tamamladı. Ama ışık kapatıldı daha güzel oldu. Bak mis. Şey diyorum ya ama gerek yok ki ona. Değil mi? Şey diyecektim. E, şuraya da ışık yapalım o da böyle alttan vursun. Yani yukarıdan vursun. Hayır hayır hayır. Öyle olmaz iyi değil olur. mi? i̇yi olmaz. O kameranın kaliteline baksana. 720p Logitech sana 80p çekiyor. Şuna bak. Şuna bak. Sana dedim. Harbi renk ne biçim farkıydı? Avradın yanaklarını sikiyim. <laughs> Ananı satayım. Lan. Abi kırıldı bu ha. Yemiyor bindi. sonraki videoda ne alacağız? Ne eksik var sence bu burada? Yani işte altıma alacağız. Başka? Başka ne var abi? Her şey yapmışsın zaman akı bir şey kalmamış ki. Ya bir şey kaldı. O konuda sen alırsın artık. Ben almam. Ee, hamburger mi? Hayır. Bilgisayar ile ilgili bir şey mi? Evet. Hayır. Çok önemli bir şey aslında. Hard disk. Hayır. onu en iyisini al. Taktıkların içine. S şey slime. O ne lan? Ha yok ben diğer YouTuber'larla karşılıyorum pardon. <laughs> şey şey e, işlemci. Yo oğlum işlemci mi var? Kasanın şey. içinde mi? Zaman, dışında abi? yani. Mikrofon. Yok. On ha arkadaşlar zaman... mikrofon demişken bak bak. O şu rode mikrofonlar var ya bak kardeşim yani rodeyi kötülemek gibi olmasın tamam mı? Rode'nin sahiplerinin şirketine oradan selamlarımı ölüyorum. Bak şu mikrofon rodeye 100.000 bin basar tertemiz bir mikrofon. Böyle ağzı yani sürekli bulaşık, bulaşık süngeri. bu <laughs> aynı şu detay çekelim bulaşık süngeri bu. Gırtlağa kadar alabiliyorsunuz kusturmalı rahat bir şekilde. <laughs> bak çok rahat bak kardeşim. Onu da buradan söyleyeyim sizlere. Eksik ne var abi? Eksik bir şey yok. Her şey tamam. ya orada bir şey var eksik. PUBG mi oynayacağım? Hayır. Bulacaksın abi. Pençede desen var. Yağmalama desen var. Direkt rahat bir şekilde olabilir. Başka başka bir şey yok. <laughs> Başka <laughs> bir şey var mı? Lan kumandayı kırdın herhalde. Götü çıkmış onun. Yok ben bir şey kumandayım ki. Ha takıldı. Klavye diyor. Klavye <laughs> mi? Aynen. Ya arkadaşlar bu klavyenin var bokunu yerim ben bokunu. Baksana şunu, bunun ne eksiği var mis gibi bak. Zaten bu bunu tamamlıyor. Haksız mıyım haklıyım? Haksızsam yorumlarda haksızsınız diyebilirdin. Ben de tamam dedim. Ben de düşünüyorum 25 saattir. Hani şimdi bu ortama göre bu yakışma olabilir. Okey bro. Okey bro. Ama yani... Yani çok şeyleri şahit olur bu klavye ben, canlı canlı. Hani olmaz. Yani şöyle... Anladınız mı? Sen anladın değil mi? Oradakiler anladı. <laughs> gerek yok bence klavye ya, var mı? Yorumlarda yazın kanka o zaman. Klavye gerek var Var diyenler. Gerek var diye yazsın. Yok diyenler yok diye yazsın. Hemen yarın gidip alıyorum. Bu arada şunu da şuradan sizlere belirteyim. Çok yakında... Ben bir şey daha aldım zaten Instagram'dan duyanlar duymuştur bilenler bilmiştir kardeşim Alanya'da tek kimseler yok onu da böyle altına çizeyim onun da bir videosu gelecek o hani çok değişik videolar da yapmaya başlayacağım bu arada ama tabii Metin'e ki videolarımız devam edecek çünkü o zaman yavaşça sonlandıralım Evet. Bu arada bu ne işe yarıyor? O bazen bazı açıları onunla kameraya Şak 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 Hop oh, şak şak. Ne işe yarıyor bandana bu? Götüme o zaman kendinize kocaman iyi bakın. Tekrardan abime ve Serkan abiye e, teşekkürlerimi yolluyorum. Videonun, bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Videonun ilk başlarını izlemedim ben. Videoyu editlerken izleyeceğim. Meraklı, çok merak ediyorum. Beraber Ne ettiler? Hiçbir fikrim yok. Bayağı bir değişik oldu yani. Kendinize kocaman iyi bakın. Şu i̇şte işte şuradan. Bu zamana kadar beni desteklediniz ve yanımda bulunduğunuz için hepinizi kocaman seviyorum. Ee, Allah'a olun. Videoya like atmayı unutmayın. Ee, sağ taraf artı sağ mı sol mu? Bir yerde top var. Topa basarak kanala abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum bak. Tamam mı? Yani bu saatten sonra 30 bine gelmezse izlenmeler. Youtube'u da bırakıyorum. Haberiniz olsun. Hadi eyvallah. you <laughs>